Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Gönlünüzden geçen bütün her şey bu fincana dökülsün arkadaşlarım. Sizler adına niyet ettim, kapattığım, açtığım andan itibaren sizin niyetiniz olmuş olacak sevgili dostlar. Ve tabii ki niyetime dahil olmak isterseniz de lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizi açık tutmayı unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Kanalımızı ücretsiz takip edip ücretsiz fallarımızı izleyebilirsiniz. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım hemen bu falın altına açıklama kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden beni izleyen arkadaşlarım bakalım neler bekliyor olacak. Hemen bir bakalım. Şöyle bakayım. Şu fincanınızın içi. İlk tabii ki dışarıdan başlayacağız. Bakın. Merak, iş konusunda direttiğiniz bir şey var. Yani diyorsunuz ki illaki o olacak. Yani olmalı. Ben bu kadar çaba gösterdim, emek verdim. Bu iş olmalı diyorsunuz. Ama şu anki mevcut işinizden sanki memnun değilmişsiniz gibi geldi. Özellikle kadın ya da erkek takipçilerim, çalışan arkadaşlarım, bir sıkıntı var. Yani bir huzursuzluk var. Bu huzursuzluğu gidermek için ya başka şehire gitmek istiyorsunuz ya da başka semt. Ama bir iş değişikliği şu an itibariyle bence mevcut işinizde kalmalısınız. Zamanı geldiği zaman zaten sinyal, bir göz kırpacaktır diğer iş. Ondan sonra da diğer işe adım atabilirsiniz. Şuradaki sansarı görüyorsunuz değil mi? Bakın. Bakın. Kuyruğuna bakın. Sansar. Yani gizlice size sokulmaya çalışan uyanık bir insan. İçinize sızmaya çalışıyor. Artık arkadaş ortamınıza mı yoksa sevdiğiniz kişiyle aranıza mı girmeye çalışıyor bilemiyorum ama tamamen sansar çıkmış burada. Yani gizli bazı şeyler var. Bu gizli şeylerin aslında bu dile dökülmesi diye düşünüyorum ben arkadaşlarım. Ve bunun ucu tam size dokunuyor. Yani bugünlerde yeni tanımış olduğunuz ya da merhabadan öteye geçmediğiniz bir insan sizin ortamınıza daha fazla uğruyorsa, ziyaret ediyorsa ve sizinle arkadaşlarınızla alakalı bazı şeyleri merak ediyorsa bil ki uyanık insan odur arkadaşlarım. Şimdi fincanınızın içinde 40 yaş üstü erkek takipçilerim. Sevdiğiniz kişinin boynunu bükük bırakmışsınız. Neden böyle yaptınız bilemiyorum. Aslında yaş olarak da olgun göründüğünüz aşikar. Karşı taraf seviyor. Bakın o kişinin sevdiğinden asla, sevgisinden asla şüphe etmeyin. Eğer şüphe ederseniz gün gelir o da sizin sevginizden, saygınızdan şüphe eder diye düşünüyorum. Çünkü bunu neden söylüyorum?
O kişinin gönlünü almanız gerekiyor. O kişi size hiçbir şey yapmamış. İyilikten başka, sevgi, saygıdan başka hiçbir şey yapmamış. En kısa sürede inşallah bir araya gelip bir konuşma yapacaksınız. O kişinin gönlünü alacaksınız diye ümit ediyorum. Şimdi burada yani elleri büyük bir erkek var. Oldukça böyle elleri büyük çıkmış. Demek ki boyu uzun bir erkek bu. Elleri büyük olduğuna göre. Ve şöyle söyleyeyim, çenesi de hafif böyle dışarıya doğru çıkmış. Bu kişinin geçmişiyle alakalı bir bağlantısı var. Bu geçmişindeki kişiden bir türlü kurtulamıyor. Ama hayatına da tam da böyle yeni yeni sizi almış. Bu durumu yaşayan arkadaşlarım, karşı taraf zaten o geçmişteki kişiyi istemiyor. Sizle hala görüşmeye, konuşmaya devam ediyor. Fakat geçmiş aklına geliyor ama geçmişteki o kişi, sizin aklınızdaki kişiyi peşini bırakmıyor diye düşünüyorum. Yani sizin karşınızdaki kişide bir problem yok. O yüzden hani çok sorgu sual sormayın. Bakın ne bir kadın ne bir erkek inatçı bir kişiyle uzun süre devam edemez. Siz isteyeceksiniz kendi istedikleriniz olsun. Karşı taraf isteyecek kendi istedikleri olsun. Şimdi burada bir inatlaşma, bir çakışma başlarsa eğer olmaz. Uzun ömürlü olmaz. O yüzden ne yapacaksınız? Birazcık o inatçılığın dozajını ayarlayacaksınız. Eğer bunu yaparsanız ben sizin için daha hayırlı olacak diye düşünüyorum. Sevgili bayan takipçilerim, erkek takipçilerim, şu anda sevdiği kişiyle bir ayrılık yaşayan arkadaşlarım. Arada bir aracı var. Yani siz karşı tarafa bir şey söylemek için o aracıyı arıyorsunuz. Karşı taraf size bir şey söylemek için o aracıyı arıyor. Yani siz böyle oturup da neden birbirinizle konuşamıyorsunuz ya da birbirinizi istediğiniz zaman neden arayamıyorsunuz? Aslında burası benim aklıma takıldı. Neden bu aracı ara yerde? Dediğim gibi ya inatçılık yapıyorsunuz ya gururunuz ağır basıyor. Bu aracıyı öne sürmüşsünüz. Fakat yani duygu ve düşünceleriniz zaten belli bir yaşa gelmişseniz eğer duygu ve düşüncelerinizi kendinizin ifade etmesi gerekiyor. Hani bunu bir başka kişi aracılığıyla yapmayın. Yapmayın. Yani o gururu çiğneme olmuyor. Sevdiğiniz kişiyle konuşmak istiyorsanız bunu birebir siz yapın diye düşünüyorum. Siz yapın arkadaşlarım. Şimdi burada elinde tespih, yağ sabır çeken birisi var. Yani yağ sabır hangi birine çekmesin ki? O kadar çok yağ sabır çekeceği durumlar söz konusu ki. Ne yazık ki.
Bence bugüne kadar yaşadıkları bu kişi için bir sınavdı. Ve bu sınavdan yeri geldi zayıf aldı, yeri geldi tam not aldı. Bir şekilde şuraya kadar geldi. Ama dediğim gibi bunların hepsi bir sınavdı. Mutlu olduğu zaman şükretti. Başına sevmediği, istemediği şeyler geldiği zaman neden diye sorguladı. Ama bunların hepsini toparladığımız zaman aslında hayat bir şekilde şekillenmiş oluyor. Ve bu sizin hayatınız. Öyle ya da böyle yaşadıklarınızdan siz sorumlusunuz. Tabii ki kimseye de hesap vermek mecburiyetinde değilsiniz arkadaşlarım. Şimdi burada şöyle kirli sakallı bir erkek. Burnu tam yuvarlak çıkmış bu erkeğin. Ve bu erkeğin adında ya da soyadında A, Trabzon'un T'si, Ardahan'ın A'sı ve Samsun'un S'si var. Adında ya da soyadında. Hafif kirli sakallı. Bu erkek ya evli ya nişanlı. Ama siz bunu seviyorsunuz. Yani seviyorsunuz. Bu elinizden bir şey gelmiyor işte bazı durumlarda. Seviyorsunuz. Yani lütfen karşı tarafla bunları bile bile birlikte oluyorsanız onunla bir tercih yapma fırsatını vermeyin. Bu tercihi yaparsa eğer şu anda nişanlı ya da evli olduğu kişiyi seçecektir. Sizi değil. Eğer siz halinizden memnun, karşı taraf memnunsa bu şekilde devam edecektir. Ama eğer bir inatlaşıp, eğer bir ağırlığınızı koruyorsanız ya da bir tercih yapmak zorunda o kişiyi bırakırsanız eğer yarın öbür gün o kişi yanındaki kişiyi seçecektir. Çünkü bazı alışkanlıklar kolay kolay vazgeçilmiyor arkadaşlarım. Belki aralarında sevgi yoktur, saygı vardır. Size karşı bir aşk duyuyordur. Bu farklı bir şey. Ama dediğim gibi asla o kişiyi bir tercih yapma zorunda bırakmayın arkadaşlarım. Şimdi burada sanki <clears throat> iki kule çıktı. Bu iki kule o kadar yüksek ki sanki birisinde siz, diğerinde o kişi var. Kız kulesi gibi çıkmış bu. Ama aynı yerde ama farklı kuleler arkadaşlarım. Farklı kuleler. Şimdi siz bu kişiye isteyip de kavuşamamak, isteyip de dokunamamak ve her an aramak isteyip de arayamamak. O kadar çok gücünüze ve zorunuza gidiyor ki yani aranızda belli bir şifrelemenin, belli bir frekansın olduğunu söyleyebilirim. Ama dediğim gibi bazı şeyler de olmuyorsa o kişiyle zorlamanın da bir anlamı yok. Bu sefer ne oluyor biliyor musun? Yarın öbür gün o hayatına devam edecek. Siz geç kalmış olacaksınız. O yüzden hayatınıza da geç kalmayın arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? <clears throat> Şu da tabağımız. Vallahi tabağımız biraz hassas çıktı. Hassas. Yani böyle çok ağır duygu geçişleri yaşadığınızı, bu duygu geçişlerinizden birçok zaman ağladığınızı, hüzünlendiğinizi, tabii ki bunları da aynı anda yaşarken aslında ne yapacağınızı bilememek. Bunların hepsini bir anda yaşıyorsunuz son günlerde. Tabii ki gülüyorsunuz, yeri geliyor ağlıyorsunuz. Fakat birkaç gün içerisinde işinizle alakalı ve iş yerinizde çalışan diğer arkadaşlarınızla alakalı bazı şeyler öğreneceksiniz. Yani bu sizin birazcık canınızı sıkacak gibi duruyor. Canınızı sıkacak. Diyeceksiniz ki ben zaten şüpheleniyordum, artık tamamen emin oldum diyeceksiniz. Yani taşlar aslında iş yerinizle alakalı yerine oturmaya başlamış diye düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.